Arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz e, yeni projeye başladık. İşimiz, e, başımıza iş aldık. Yani ben aldım daha doğrusu. Duşu yeni yaptırıyoruz. Tuvalet, lavabo filan hepsi içinde. Duş kabin filan hepsi içinde yeni yapılacak. Evet, o perdelik, o tahta da sökülmesi lazım arkadaşlar. Bakın bir daha mı ben? Hayır. Arkadaşlar anlaşmada şöyle dedik. Dedik siz gelin sökün aparatları. Murat Bozdogan nasıl olsa genç. Fayansları Murat Bozdogan sökecek. Bakın arkadaşlar bir saatten beri makineyle ta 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 fayans indiriyorum. İndiriyorum. Bunlar da bir daha toplanacak. Bu kovaların içine konacak. Bunlar gidip atılacak. Efendime söyleyeyim geri gelinecek. Daha bu kökten sökülmesi lazım. Bu fayanslar sökülecek. Yukarı kadar fayans yapmışlar. Burada duş kabin vardı. Aşağıdaki fayanslar sökülecek. Bunlar bayağı yapıştırıcıyla yapıştırılmış. Burada duş yapıyorduk. Arkadaşlar bunlar özel yapıştırılmış. Bunlar çok zor çıkıyor. Bunları gene e, çabuk çıkardım. Yalnız e, toz duman. Bakın böyle maskeyle çalışıyorum. Böyle çalışıyorum. Çok toz oluyor. Acayip bir şekilde. Cam devamlı açık. Biraz şimdi e, bir mola verdim. Yani insan gerçekten yoruluyor. Yoruluyor arkadaşlar. Bunlar da sökülmesi lazım. Bunlar böyle kalmayacak. Bunları da indirmem lazım. Bunları yarın indireceğim. Lambaları kendim söktüm. Kendim yerine taktım. Biraz ışık olsun diye. Onu yapmamışlar. Bakın bunları da sökmemişler. Oradan da sökmemişler. Yalnız bunları böyle bırakacağım. Bunları ya tekrar kullanırız veyahut da bunların yenisini alırız. Bu, bu e, bunların etrafında böyle mavi, yeşil, sarı, kırmızı yananlar var. Biz mavi aldık oturma odasına. E, etrafı mavi yanı isterseniz göstereyim. Herhalde hanımcık kızmaz bunu gösterirsem. Bakın böyle etrafı mavi yanıyor. Herhalde buraya da ondan yaptırırız. Eski modeller böyle arkadaşlar. Yeni oldu mu düğmeleri büyük oluyor ve birazcık daha fazla para verdiniz mi mavi yanıyor böyle. Evet, istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Işığı söndürdünüz mü mavi yanıyor, yaktığınız zaman mavilik gidiyor. Veyahut da tam tersi. Arkadaşlar şu perdelik de sökülmesi lazım da. Evet, yani bayağı bayağı bir iş var. Murat oğlum.
Kendi düşen ağlamaz, sen kendin dedin bu işi yapacaksın diye. Arkadaşlar bundan sonra aa, herhangi bir şey olursa üç yüz beş yüz gerçekten kendim fazla veririm. Yapsınlar, gençler yapsınlar. Ben elli beş yaşına geldim, eski kuvvet de yok. Ee, nerfen deniyor. Sinir de yok böyle şeylere. Onun için gençler böyle e, işleri yapsın. Yani bu işi seven yapsın. Ben artık böyle işleri sevmiyorum. İki kere iki dört. İster darılın ister gücün bana. Ama ben bu işlerden bıktım. Bu yaştan sonra gel e, fayans kır yani. Her neyse arkadaşlar, ben devam, fazla lak lak yaptık mı da bu iş bitmeyecek. Onun için ben devam ediyorum ve size devamlı gösteriyorum yenilikleri. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi. Aşağı yukarı bir buçuk saat evvelsi işe başladım. Fayansları baya baya söktüm. Bir bu köşe kaldı. Bu duş tası arkadaşlar galiba aşağıdan betonla yapıştırılmış. Bir milimetre e, oynamıyor yerinden. Hanım kovalarla fayansları atmaya gitti. İnşallah bugün geri döner. Kovalar lazım çünkü anneme de gideceğim dedi. Kahve içme. Bakın arkadaşlar. Burası iyi. Bunlar hepsi çıkması lazım. Bu yapıştırılar hepsi çıkması lazım. Bu bununla ve bununla. Böyle. Yani bayağı bugün diz üstünde burada uğraştıracak beni. Bundan sonra yemin etmedim ama arkadaşlar bunu kendim yaptığım için size hakikati söyleyeyim. bin frank, bin euro daha ucuza geliyor. Bir dahakine bana değil bin frank ucuz, üstüne bin frank versin. Aman aman arkadaşlar, yok. Benden yok. Kim yaparsa yapsın, ben yapmıyorum. Ve dün akşam hanıma da söyledim. Dedim yerin dibine batsın para. Sanki ölünce öbür tarafa götüreceğiz. Dedim. Arkadaşlar bakın, bu yapıştırıcıyı sökmek için makinesi var. Makinesi var. Makine Murat Bozdoğan'da yok. Şimdi Murat Bozdoğan bugün cumartesi günü başka işi gücü yok. Yapıştırıcı sökecek buradan. Onun için Bakın doğruyu söyleyecek olursak, bakın bunlar da sökülmesi lazım. Yani bunun üstüne şimdi bir de yapıştırıcıyla fayans gelirse ne olacak? Hop diye dışarı çıkacak. Ondan sonra benim hanımın çenesini, dırdırını dinle. Çenesini değil, dırdırını. Ha. Evet. Görüyorsunuz proje devam ediyor. Bana sorarsınız, böyle bir işe başlarsınız. Arkadaşlar iki kere düşünün. Bu fayansı sırf sökmekten olmuyor. Bunu kovalara doldurup bir de atmanız lazım yani. Yani bütün bugün bütün gün öldü. Bugün cumartesi günü bütün gün öldü. Ee, ben buraya kapandım. Zaten başka işim gücüm yok ya. Ben de böyle işleri çok sevdiğim için bekliyordum zaten böyle bir iş gelmesini. Hanım bana iyi bir iyilik yaptı bu işten. Ama benim ismim de Murat Bozdoğan'sa bu iyiliğin altında kalmam. Ben de bir gün ona bir iyilik yaparım. Evet. Ondan sonra dediler bu da sökülecek. Arkadaşlar sökmeye kalktım. İki tane şey var. Ama ama burada o kadar çok içine giriyor ki. Ya kardeşim ya evi parçalayacağız sonunda. Bırak kalsın zıkım. Madem boyasın, beyaz boyasın, boyasın işte boyacı. Perdeni gene tak oraya. Beni rahatsız etmiyor. Birisini rahatsız ediyorsa söksün. Ben sökmüyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, Murat Bozdoğan'ın evinde action var. Action, action. Ee, devam, işe devam. Durmak yok. Arkadaşlar, bakın halime. Bakın üstüme bakın. Ama bayağı bir çalışma oldu. Bakın. Söktük. Yani söktük deyince ben söktüm. Duş vannesini de çıkardım. Yeni gelecek duş vanne yerle bir olacak. Söylediğim gibi bütün fayansları söktüm. Ee, şimdi ince işler var. Ee, bunlar da sökülmesi lazım. Yalnız yerden uğraşamayacağım. Çok zaman alacak. Pazartesi günü telefon edeceğim arkadaşlar. Bunun makinası var. Makinasını gelsin, makineyle gelsin. Pazartesi, salı ne zaman gelirse gelsin. Bir saat mi, iki saat mi neyse yapsın. Parasını veririz. Yoksa ben şimdi bunu kendim yapmaya kalkarsam o kadar e, sert bir yapışkan çıkmıyor. Bu makineyle de çıkmıyor. Bunda da denedim. Çıkıyor ama çok zaman alacak.
Onun için arkadaşlar, ah, o işten anlayan adam yapsın onu. Evet. Baya baya bitti. Yalnız ben de bittim. İnanın bana kollarım sızlıyor, sızlıyor. Ha, gerçekten. Ee, yıkması bir tarafa, toplaması bir tarafa. Her yer toz oldu. Bütün ev toz oldu. Kapıyı kapattım çalışırken. Şimdi açık ama kapıyı kapattım. Kapatmama rağmen e, tabii açılıp kapandığı için kapı ara sıra. E, bütün ev toz oldu. Yalnız böyle işi yapan bilir. Tozsuz olmuyor bu iş. E, bunu da çıkaracağız dediler. Hanım çıkaralım dedi. Yalnız şuradan üç dört santim içine giriyor. Buradan duvarın içine giriyor. Buradan girmiyor. Ee, ben buna ellemeyeceğim arkadaşlar. Yoksa sonunda ev başıma yıkılacak. Bunu anlayan birisi varsa çıkarsın. Anlamazsa kimse boyacı bunu beyaza boyasın. Beni hiç de rahatsız etmiyor. Evet, projemiz cumartesi günü öğlenden sonra bu durumda. Şimdi ben bu videoyu montajlayayım arkadaşlar. Siz de görün. Murat Bozdogan ne işler çeviriyor İsviçre'de. Yalnız tekrar söylüyorum. Son olsun bu. Bundan sonra böyle iş aa. Üstüne bana bin frank versinler gene yapmam. Bittim, bittim abicim, ben pazartesi günü çalışacağım. Yani dinlenmeye de biraz hakkım var. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kapatayım. Ee, bakın ellerime bakın. Yani bu durumda çalıştık. Ee, sağlığımıza dikkat edelim. Sizler de sağlığınıza dikkat edin. Sağlıcakla kalın, sıhhatli kalın. Benimle kalın. Murat Bozdogan.